Taze canlı.
Taze canlı balık.
Günlük taze.
Günlük taze.
Vay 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 vay.
<laughs> Hanımlar balığa gel. <laughs> Evet. Dışarıdayız. Ahmet Turan ustam. Saliha Erbey, Ahmet Turan Erbey, Saliha Erbey eşi Özkan Demir ve Erol Yıldız. Hep birlikte balık tezgahımızdayız. Şu an elimizde Ahmet ustam kılıç mı?
Kılıç balığımız var. Muhteşem deniz balığıdır. Şişi kavurması, ızgarası güzel olur. Kemiksizdir. Kılçık kesinlikle bulunmaz. Tavsiye ederiz.
Gel şunu kılıcı yerine bırakalım gel. Kılıç bizi kesmeden bırakalım.
Bırakalım.
Kaç kilo bu?
Bu biraz küçük. 14-15 kilo.
Şimdi şu balıkları önce bir tanıtalım. Öncelikle hoş geldiniz. Şöyle bir balıkları tanıtalım.
Teşekkür ederim.
Ondan sonra geçeceğiz.
Mırlan mezgitimiz.
Mırlan mezgiti.
Mırlan mezgitimiz.
Burada hamsimiz var herhalde.
Hamsimiz var.
Hamsiye baksana hamsiye hamsiye. Vay vay vay. Güzel çıktı mı hamsi bu sene?
Hamsiyle iyi başladık. Bu sene biraz buruz, palamut, torik yok. Aslında palamutla sezona başlıyoruz. Palamut yok, bu sene olmayacağının işaretini verdi.
Gelir daha. Gelir de.
Normalde Ağustos'un 15'inde başlar.
Gelir gelir. Ben söylerim gelirler. <laughs> Hiç merak etme.
İnşallah.
Bu nedir?
Lipsözdür. Çorbası çok güzel olur. Başka hiçbir şey olmaz. Çorba olur. 7 ay 8 aylık bebeklere içirilir. Birebir şifa.
Fidan.
Balık çorbası zaten biz balığı çorba olarak tüketilmesini öneririz. Çünkü balığın içerisindeki ana besin maddelerini biz o şekilde daha çok alıyoruz. O yüzden eğer ki daha hafifse bebekler için mükemmel olur.
Somonumuz var burada herhalde.
Çupramız var. Karadeniz alamız var. Türk somonumuz var. Kırlangıcımız var. Balık çorbasında ve buğulamada birinci sınıfta yer alır. Yani lipsözden de önce gelir. En güzel beyaz etli, süt gibi eti var. Çorbası muhteşem olur. Tavsiye ediyoruz.
Bunlar levrekler mi?
Levreklerimiz burada var. Çupralarımız var.
Kaya levreğimizi de yerine koyalım mı?
Deniz alalarımız var.
Bakar mısın? Bakar mısın şuna? Kaya levreği.
Şu güzelliğe bakar mısınız?
Ya.
Alişan Bey, bunun özelliği de bunun ensesinde iki tane taş bulunur. Granyuz diye bilinir. Kimi yöresel olarak kaya levreği minekop diye de biliniyor. Ensesindeki iki taş havanda dövüldüğü zaman, bir limon suyu, limon sıkıldığı zaman, bir gece dolapta bekletildiği zaman, içildiği zaman muhteşem böbrek taşı ve safra kese taşlarını komple eritir diye söylüyorlar. Yani deneyen çok var, çok da faydasını görenler de mevcut.
Doğru.
Ne diyorsun Fidan?
Doğru, doğru. Böbrek taşı ve safra kesesi taşında gerçekten çok etkili. O verilen tarif.
Balık abi.
Bulabiliyorlarsa
Madem balık mevsimi açıldı, balık yiyeceğiz o zaman. Yapacak bir şey yok. Şimdi bunların hepsini tanıtacağız.
Sazanımız var.
Birazdan mangalımıza balığı atacağız. Balık en güzel şekilde nasıl pişirilir? Bu balığı balıktan faydalı olan o mineralleri, faydalı olan vitaminleri nasıl alırız? Nasıl pişirirsek alırız? Bunların hepsini Ahmet Ustam bize anlatacak. Eşi bize anlatacak, diğer ustalarım anlatacak, Fidan anlatacak. Ama önce İzninizle ben bir Nevşehir'e götürmek istiyorum hanımları.
Memnuniyetle.
Bak, Nevşehirli hanımlarla bu VTR'yi ne olur çok dikkatli izleyin. Sabahın erken saatlerinde bir araya geldik. Kabak çiçeği dolması yaptık. Oraya özgün bir kabak çiçeği dolması yaptık. Ve o muhteşem lezzetle dolu yolculuğu sizler için Nevşehir'de çektik efendim Nevşehir hanımlarla. Buyurun Nevşehir'deyiz. Ondan sonra buradayız. Sandalda balık, sandalda. Vay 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 vay. Balığa gel, balığa gel. Ustam çok güzel koktu be. Taptaze.
Taze balık her zaman mis gibi kokar.
Şimdi tam şu an tam mevsimi. Balık yiyeceğiz. Ama balığın tazesini o buzhane balığından, ya buzhane balığı da yenir sonuçta da. Tazesini yememiz lazım. Nasıl tazesini diğer balıklardan ayıracağız? Nesine bakacağız balığın? Balık satın alacağız.
Onu da kıymetli ortağım Erol Bey'e bırakalım. O daha...
Erol abi, nasıl ayıracağız taze balıktan? Gözüne mi bakacağız?
Şimdi taze balıklar tabii gözüne bakacağız, parlaklığına bakacağız.
O solungaçlarına mı bakacağız? Hı.
Taze balık sert olur.
Göster bana bir taze, şu göz, o büyük o. İstiyorsan daha küçük göster. Heh.
Şimdi <clears throat> çupra,
Mesela ne o? Çupra.
Gözünün ışığı sönmemiş.
bunlar tahminen 1 kilo falan geliyor. Gözlerini görüyorsunuz. Şu rengi kameraman bey yakalıyorsunuz.
Işığı sönmemiş.
Şurada fosforu var renkli.
Hı hı.
Bayat balıklarda bu olmaz. Çünkü kaldığı için 2-3 gün bu parlaklığı olmaz.
Şurası da şey değil mi? O solungaçları, o şeyleri.
Tabii. Mesela canlılığı, diriliği, sertliği, tazeliğini belli eder.
Peki şu anda en çok hangi balıkları tavsiye ediyorsun? Şu anda mesela bugün bizi izleyen hanımlardan birisi canı balık çekti. Gidecek balık alacak. Hangi balıktan alsın?
Valla şu anda sardalya mevsimidir.
Sardalya.
Omega 3 bakımından Türkiye'de belki en önde gelen bir balıktır. Onu tavsiye ediyorum. Özellikle buğulamasını yapsınlar. Fırında yapsınlar. Çok güzel balıktır. Şimdi sezon açıldı. Hamsi zamanı. Hamsi de yiyip tüketebilirler. Sağlıklıdır, tazedir.
Büyük balıklardan?
Şimdi Karadeniz mezgiti de zamanı. Mırlan mezgit şu an mevsimidir. Tabii onları tercih etmeyenler Karadeniz somunu var, çok güzel.
Hı hı.
Omega 3 bakımından çok güzeldir. Protein bakımından da yüksektir. Yani alırken tazesini aldıktan sonra bütün balıklar güzeldir. Bizim tavsiyemiz buğulama veya fırında yapmalarıdır.
Peki. Ha, şimdi onu söyleyecektim. Buğulama veya fırında mı olsun?
Tabii bütün vitamini, proteini hepsi beraber tüketirsiniz. Tavada ama o yağa karışır gider.
Fidan.
Biz de suda ya buğulama ya da çorbasını öneriyoruz. Çünkü
Ya buğulama da çok sevilmiyor ya.
eğer ilaç niyetine, yani gerçekten fayda görmek istiyorsa arada çorbasını tüketsin. Keyfi olarak tüketmek istiyorsa da bu şekilde tüketsin. Burada mesela bir sürü balık yağı var. Ekmeğini batırsın, alsınlar onu. <laughs>
Senin peki en çok önerdiğin şu anda balık hangisi?
Hamsi.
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 Ama uskumru'da da çok fazla var.
Uskumru ve hamsi tabii ki. Çünkü hamsi aslında şu an en çok ulaşılabilir olduğu için biz hemen direkt hamsiye gidiyoruz. Ama uskumru tabii ki.
Evet.
Yani
Alişan Bey, bir konuya değinebilir miyiz?
Buyur, buyur Ahmet abi.
Şimdi sardalya, hamsi, mezgit dururken Efendim uskumru tüketilmez. Uskumru'nun dünyada 200 ülkesine gidin, 200 ülkede de çiftlik balığı satılıyor.
Çiftlik balığı önermiyoruz, evet.
Bunları tüketiciye anlatmamız gerekiyor. Norveç somonu %100 çiftlik balığıdır.
Öyle mi?
Bakın bunları önemli olan gerçeği anlatmak. Biz hep anlatıyoruz gerçekleri.
Türk somonu yiyelim değil mi?
Türk somonu da Norveç somonu da ikisi de çiftliktir. İkisi de çiftliktir. Bunları tüketiciye etik olarak anlatmak zorundayız.
Çiftlik biz de önermiyoruz, evet.
Tamam, ne yiyelim yani?
Hamsi, istavrit, mırlan mezgit, Karadeniz mezgit, barbun, mercan, deniz çuprası, deniz levreği. Bakın efendim burada sivri burun, kara göz var. Gerçek orijinal kaya levreklerimiz var. Biraz bunlar küçük ama bunlar gerçek kaya levrekleri. Ama dürüst olalım. Bunlar mesela bunların yanında geçemez çünkü bunlar kültür ve çiftlik balığıdır.
Çiftlik mi? He.
Şimdi dürüst olacağız.
Mesela yem de etini.
Tüketiciyi de yanlış yollara sevk etmeyeceğiz.
Bir tane sen çevir.
Tamam.
Bir iki tane şey yap.
Yani sardalya durduğu zaman ben ne müşterime ne başka birine levrek çupra önermem. Hamsi dururken yine önermem. Çünkü insanlar o balığı yediği zaman onun vitamininde, proteininden, mineralinden faydalanacak. Bunları bilgilendirmek lazım. Yani 5 lira 10 lira fazla parayla satacağım diye hep maalesef tüketiciler yanıltılıyor.
En çok mesela nasıl yanıltılıyor ustam? Mesela geldi bir hanım, geldi balık tezgahına. Neye dikkat etsin?
Vallahi öncelikle balıkçısını tanısın.
Balık alırken dikkat etmesi gereken şeyler. Efendim? Değil mi?
Balıkçısını tanısın.
Eski hala var
Ekmeği fırından, balığı
Balığı
mahallelerde.
balıkçıdan.
tanımadan önce...
Hala mahallelerde balıkçılar var.
Evet.
Aslında en güzel hani etin en güzelini mahalle kasabından alırsın ya.
Evet.
Herhalde hala öyle bir şey geçerli değil mi?
Evet, evet.
Balığın da en güzelini kendi mahalle balıkçında.
Hala öyle. Tabii. Balıkçından alacaksın. Bir de balıktan anlamak da <clears throat> önemli tabii. Dediğim gibi taze balık biraz hakikaten çok farklıdır. Parlak olur, dinç olur. Görünce zaten bu sıcak havalarda hemen anlarlar.
Harika. Burada o zaman biz tezgahı size bırakıyoruz.
Tamam.
İçeride de şimdi çorbasını yapacağız.
Balık çorbası yapacağız içeride. Tuzda balık yapacağız size levrekten. Bir de hamsili, pazılı, ıspanaklı mısır ekmeği yapacağız.
Ustam.
Burada da balık dürüm hazırlayacağız.
Hadi gidelim içeri.
Izgara balık yapacağız.
Hadi gidelim içeri ama içeri giderken neyle gidelim biliyor musun? Fidan, seni çok sevdiğim bir bitkiyle gideceğim. <laughs> Naneyle gideceğim.
Eyvallah.
Bilecikli hanımlar tarladan taze taze toplanan nanelerden bizler için ne yaptı biliyor musun?